Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kanala destek olan kardeşlerimizden teşekkür ediyoruz. Katıl butonuna katılanlara ve bildirimleri açıp abone olanlara da teşekkürler arkadaşlar. Hepinize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Ve bu video özellikle ayılarla ilgilidir. Ayı şimdi diyeceksiniz de ayı ne alaka? Ayı batında bazı anlamları vardır. Aslanı biz konuşmuştuk. Tek tek gidiyoruz. Peki bu rüyada görünen bu ayıların ana manası nedir? Ve dünyadaki zaten biz bu belgesel bir program değiliz. Yani bu kalkıp da size onların hayatını anlatmayacağız. Ama batındaki önemi nedir? Bu önemlidir yani. Bunun başka bir önemi vardır. Hocam şimdi bu önem nedir ve Mehdi Aleyhisselam'la ilgileri vardır illaki. Çünkü bizim konuyla alakalıdır.
Şimdi değerli kardeşlerim, bir adam okuyor, ilim görüyor. Yine değerli kardeşlerime selam ederim. Artık eski ilim kaldırılmış. Eskide bir adam medreseye giderdi, bir genç, ve o genç medresede ilmini görürdü. Zamanla, zamanla bütün ilmini, zahir ilmini bitirdikten sonra ruhaniyet ilmine giderdi. Ruhaniyet ilmini de görürdü. Birkaç sene. Ondan sonra nefsani ilme giderdi. Mesela suluka, şeyh olabilmesi için. <coughs> Onu da bitirdiği zaman şeyh olur. Ve ilmihal ilminde görür ve şeyh olur ve ona belli bir yerde icaze verilir ve orada görev yapar. Dini görevini yapar.
Aslanla
O aslan işte anlamı budur.
ayı.
Yani ayı ise o makamlardan geçmiş ve bütün ilmini almış ve daha da üst okumalara gitmiş. Ona da kutup denir. Kutup. Evet, iki tane kutup var değerli kardeşler. Dinde. Kuzey kutbu ve güney kutbu. İki tane o kutup, kuzey kutbunda bulunan ne kadar aslanlar varsa onlar hepsi o kutubun emrindedir. Güney kutbunda da bulunan ne kadar aslanlar varsa o kutbun, güney kutbunun ayısının emrindedir. Mesela bu.
Kutubun makamı ayı. Daha güçlü, daha ilm görmüş, daha sema ilmini okumuş. Hem batını okumuş, hem de zahiri okumuş. Birleşmiş ve 5. boyuttadır. Ruhaniyet halı. Ve 5. boyuttaki bulunan ruh yere baktı mı Kuzey Kutbu'nun tümünü görür. O Kuzey Kutbu ve birisi de Güney Kutbu. Şu anda her zaman dünyada iki tane kutup bulunur. En sonunda o kutup olan ayı Yüce Allah'ın emriyle semada ses geldikten sonra onlar da Kaim Muhammed Mehdi'ye gelip hizmet edecekler, yardım edecekler. Değerli kardeşlerim, batındaki ayının maneviyatı bu. Dünyada her zaman iki tane kutup bulunur. Kırklar bulunur. Onun için ve kutup, Kuzey Kutbu'da bulunan o kişi ruhaniyeti güçlü. Aslandan daha güçlüdür. Çünkü daha güç aldı. Batın ilimde ayının kuvveti kutuptur. Mesela adam hem ilmini bitirmiş, hem mağaraya girdi, ruh ilmini bitirdi 7 sene, hem de mağaraya girdi, sülük kazandı, ilmi hali bitirdi, İçtihat, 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 içtihat ve daha da hizmet yaptı. Yemedi, içmedi, hep Allah'ı andı ve ona kutup dendi. Öğrenciler yetiştirdi, hocaları yetiştirdi, icazeleri verdi. Çok hizmet yaptı zahirde ve batında onun sıfatı kutup ayısıdır.
Peki Mehdi Aleyhisselam'la ne alakası var?
Zahirde Muhammed Mehdi zuhur olduğu zaman semada o da gelecek, ona hizmet edecek. Dünyada bulunan bütün Allah dostları da Muhammed Mehdi'ye gelecekler. Kırklardır, aslanlardır ve ayıdır. Bu gelecekler. İşte bu ayıların sıfatı kutup. Kuzey kutbu, güney kutbu. Değerli kardeşlerim, geçmişte yanlış yapan kutuplar oldu. Batında onun içindeki bütün ilmi ondan aldılar.
Yani cezalandırma vardır. Bazı kutuplar şeytanın beş ilmini bilmedikleri için ve kendi nefsine uyup makamında düştüler. Ve onlar makamından düşmeden önce Allahu Teala emretti. Onun Allah'ın emriyle onun içindeki bilgisi hepsi alındı ki şeytan orada bilgiyi kapmasın. Batın ilim çok derindir. Kutup manası yarı zahir, yarı batındır. Ortasındadır. Beşinci boyuttur. Çok zorla kazanılan bir makamdır. Ama geçmişte bazı kutuplar yanlış yaptı ve kaçtılar ve yakalandılar ve onların içindeki bilgi şeytan aldı. Üç meymuni oynayan kişiler onları kandırdı. Onlar da onlara uydu. Kandılar. Ve o üç maymunu olan kişiler onların içindeki bütün bilgiyi alıp yediler. Aldılar, kullandılar. Ve sonra da onları öldürdüler. İşte anlam budur. Allah'ın verdiği ilmi satamayacaksın kardeşim. Üç maymunlara esir düşen, para için, mal için, dünya için ve kendi dinine ihanet eden, para için, saltanat için ilim veren, bilgi veren kişi her kimse. Onun tüm bilgisini aldıktan sonra ve onu da öldürdüler. Öylesi de var. Batında görülmüştür. Gösterildi. Ama değerli kardeşlerim, çok nadiren Allah'a sadık olan kutuplar çıkıyor. Çok. Çok nadir. Çünkü kutup kendi kutbunda bulunan bütün Müslümanlara sorumludur. Bütün arslanlardan sorumludur. Araştırması gerekiyor. Takip etmesi gerekiyor batında. Hem zahir hem batında. Takip etmesi gerekiyor.
Ama kimileri takip etmedi. Birkaç kişi yanlış yaptı ve yanlış yola girdiler ve o yanlış yolda kandırıldılar ve eğer ki kendileri menfaat için girdilerse onlar sonra da öldürüldü. Öyle bir ölümle gittiler ki Allah onlara öyle bir ceza verdi ki onlarda batında maymun onların içindeki bütün bilgiyi aldı yedi. Bu ne anlamdır? Yani işte bu böyleydi. Bu kadar 5. boyutaydı. Allah onu sevmişti ve bir maymun batında ona hücum etti. Onu öldürdü ve o goril hayvan o ayının içindeki bütün meyveleri yedi. Böylece o kişi kutup gitti. Mahvoldu. Tabi kutuplara düşman olan kişiler de vardır. Allah için olanlar ve şeytan için olanlar. Hem batında hem zahir alemde savaşmalar oluyor. O şeytani taraflar üç maymundurlar. Üç maymunu oynuyorlar. Parayı veriyorlar, saltanatı veriyorlar. Makamı öneriyorlar, iyi görünüyorlar. O kutup da onlara kanıyor ve sonra kendi ruhunu onlara satıyor ve almış olduğu bilgileri onlara veriyor. Ve batında o kutup ruhen ölmüştür. Ve gösterilmiştir ve onu Yüce Allahu Teala teşhir yapıyor. Bütün dostlarına onu batından teşhir ediyor. Çünkü içindeki o bilgi mücevheratı maymuna verdiğine dair onu resmen bir canlı bir hareket gibi dostlarına gösteriyor. Kimse kimseyi kandırmasın. Hala da kutuplar, iki kutup vardır. Güney kutbu ve kuzey kutbu. İki tane aynen böyle iki kutup var ve onlar da Allah'ın hizmetindedir ve devamlı da Allah'a hizmet yapıyorlar. Hem zahir hem batın. Hem kendisi zahirde bulunduğu yerdedir, batında da ruhaniyet haliyle mücadele ediyor. Değerli kardeşlerim, Biz onlarda haberdarız. Allah-u Teala hepimizi iblisin şerrinde, iblis evlatlarının şerrinde ve şeytani olan kişilerde Allah bizi kurtarsın. Yani çok zor bir dönemdeyiz. Çok zor. Onun için değerli kardeşlerim, Yüce Allah'a varmanın yolları zorludur, tepelidir, rampalıdır. Bazı sınamalar çok ağırdır. Aşmak lazım. Aşan kazanır. Aşan kişi kutup da olur. Aşan kişi kutuptan daha üstte olur. O da kişinin ruhaniyetine bağlı, haline bağlı, aldığı ilme bağlı, yaptığı hizmete bağlı. Ama şimdi o makamlar kapatıldı. Şimdi adam dünya işindedir. Babası ölünce oğlu yerine geçiyor, şeyhtir. Yürü, öyle iş olmaz. Şeyhin de 20 yıllık bir ilmi var ha. Eski sınamalar kaldırıldı. Medreseler kaldırıldı. Ruhaniyet intihame kaldırıldı. Nefsi intihame kaldırıldı. Manevi intihame kaldırıldı. Yaşantı bitti. Sülük hali kaldırıldı. Şimdi yok. Nerede? Dede dedesi vefat etmiş. Daha da o makam devam ediyor. Ya sen neredesin? Birisi kazanmış. Bu.
Herhalde ayı bitti var.
He.
Ayı videosu şu an bitti ya.
Bitti.
Hocam.